Hazreti Peygamber Medine'ye hicret ettikten sonra Mescid-i Nebevi inşa edilmişti. Mescidin içerisine bir hurma kütüğü dikilmişti. Peygamber Efendimiz hutbe okurken veya insanlara vaaz verirken bu hurma kütüğüne yaslanırdı. Uzun bir süre bu şekilde devam etti. Ancak daha sonra cemaatin arkadan da onu daha iyi görebilmesi için minber yapılmasına karar verildi. Minber tamamlanıp Hazreti Peygamber ilk kez minbere çıkarak hutbesini oradan okumaya başladığında eski hurma kütüğünden bir devenin yavrusunun ağlamasına benzer hıçkırıklı bir ses gelmeye başladı. Orada bulunan sahabeler bu sesi net bir şekilde duymuş ve şaşırmışlardı. Hazreti Peygamber minberden inerek hurma kütüğünün yanına gitti, onu okşadı ve susturdu. Rivayetlere göre kütük kendisinden uzaklaştığı için hüzünlenmiş ve ağlamıştı. Peygamber Efendimiz onu teselli ettikten sonra kütük sakinleşti. Bu olay Hazreti Peygamber yüce makamını ve cansız varlıkların bile ona duyduğu sevgiyi gösterir.